Yani hatta bir öğretmen geldi. Dedi ki yani biz orada yazmışız Risale-i Nur kimsin, necisin, nereden geliyorsun, kainatta yaratılma gayen nedir diye böyle nereye gidiyorsun diye böyle sorulara cevap veriyor. Ondan sonra geldi böyle böyle iki üç eser aldı böyle okudu. Dedi ki ben dedi size teşekkür etmek istiyorum. Ben dedi altı yaşında oğlum var, bu soruları bana soruyordu ve öğretmenim diyor. Yani öğrencilerim var, bu soruları soruyordu, ben cevap veremiyordum, aciz kalıyordum. Artık bu eserlerle onların soruna cevap verebileceğim diye. Mesela profesör geldi mesela orada. E, geldi mesela Risale-i Nur'u dedi ki alıp mesela normal alıp giderler. Bu dedi ki ya ben bunu okuyabilir miyim? Aldı mesela dedim Tabiat Risalesini. Okuyun dedik. Ondan sonra böyle dolaştı geldi. Ondan sonra tamam okudum dedi. Bunu çok güzel dedi. Başka otuz üç pencereye aldı. Gitti okudu geldi. iki üç gün böyle devamlı okuyor böyle. Alıyor okuyor orada böyle şey. Sonra bir gün yani sonuncu günü fuarın biri geldi böyle yani İslamiyet'e böyle diyelim ki böyle şeyler yani hilaf böyle şeyler konuşunca o başladı bizi müdafaa etmeye böyle. Yani tam böyle o anda oradaydı ve sanki o iki üç gün okuyup böyle hazırlanmış orada böyle şey yapıyor. Yani dili de böyle yeterli sanki böyle. Yani hatta şey dedi yani dedi ben dedi Polonyalıların böyle dedi ön yargı olmasına dayanamıyorum. Zaten az Cenab-ı Hak öyle şeyler hiç karşılaştırmadı. Yani çok böyle az böyle şey oldu. Hemen de böyle Polonyalılar onlara böyle cevap şeklinde böyle şeyler gönderiyor. Yani hakikaten böyle o profesörün orada böyle cevap vermesi yani böyle şey oldu yani. Elhamdülillah o şekilde Risale-i Nur'lar her yerde okunuyor. Polonya'da da böyle e, güzel bir hizmetler var. Yani her dilde mesela rahibeler geldi. Yani biz böyle görüyorduk tabii böyle nurani bir şeyler var onların da böyle tam böyle kapalı. Şimdi İngiltere'den gelmişler, kitap falan kendi şeylerini yayınlamışlar. Dedik ya bunlara Kur'an, Mucizat Ahmediye versek nasıl olur diye. Cenab-ı Hak sanki böyle kalbimize geçse hemen böyle ihtar etti. Baktık bir rahibe gelmiş. Ondan sonra Kur'an var mı diye. Ondan sonra Kur'an'ı verip biz de Risale-i Nur'u anlatıyoruz böyle. Müşfik anlatıyor. O da dedi ki böyle baktı anlatınca tabii tamam dedi Mucizat Ahmediye'yi alayım dedi. Ondan sonra biz böyle tabii şaşırdık. Dedi ki ben dedi Hazreti Muhammed'in son peygamber olduğuna inanıyorum dedi böyle. Yani çok insanlar böyle gelip yani teşekkür ettiler. Yani Risale-i Nur'un onlara ulaşmasına yani oralara gelmesine şey olduğu için.